Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size bir akşam rutinim videosu çektim. Bu videoyu aslında çok çekmeyi düşünmüyordum. Çünkü hani bir önceki videodan yanı sıra çok fazla rutinim değişmemişti. Ve YouTube'da da çok görmemeye başlamıştım artık akşam rutinim videolarını. Ama şimdi bakınca ben bunları editlemeyi de, işte çekmeyi de, yüklemeyi de, izlemeyi de çok seviyorum. Öbür yandan kendim ayrı eve çıkmamla beraber hani rutinimde bazı değişiklikler yaptım ve bunları size göstermek istedim. O yüzden videoyu çektim. Umarım severek izlersiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Başta eve dışarıdan giriyorum ama tabii son zamanlarda direkt evin içinde oluyorum. Çünkü çoğumuz dışarı çıkmıyoruz bu dönemde ama dışarı çıktığım zamanlarda da ben genelde ilk iş duşa girmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Hele böyle benim banyoda iki ışık var. Biri dışarıdan açılıyor, beyaz ışık. Diğeri böyle sapsarı bir ışık ve loş bir ışık. Hani o loş ışığı açıp duş almayı çok seviyorum. Çünkü hani duş benim için temizlenmekten ziyade bir terapi gibi. Gerçekten beni çok rahatlatan bir eylem. O yüzden genelde hani güzel bir gün geçirdiysem de kötü bir gün geçirdiysem de direkt ilk iş duşa giriyorum. Şu an duşta kullandığım ürünleri görüyorsunuz bu arada. Bunlar zaman zaman değişebiliyor. Çünkü ben böyle ürün değiştirip denemeyi çok seviyorum ama hani, hani en azından bu duşta kullandıklarım bunlardı. Sonrasında duştan çıktığımda cildime ben fırça yapmayı çok seviyorum. Hani selülit, çatlak gibi şeyleri de azaltan ya da bilmiyorum azalttı söylenen bir şey. Ben de henüz deniyorum. İşe yararsa söylerim size. Ben bunu normalde sabah akşam yapıyordum ama cildimde böyle birkaç hassasiyet oldu. O yüzden hani bu mu acaba yapıyor diye ara vermeye karar verdim. Yani artık sadece duştan sonra kullanıyorum. Sabah akşam kullanmıyorum şu an. Bu arada krem de sürüyorum çünkü cildim çok kuru oluyor. Ardından kendime güzel bir akşam yemeği hazırlamak için fırına patates atıyorum. Bu iki yüz derece fırında yaklaşık doksan dakika bekleyecek. Çok güzel bir kumpir yapacağız. Gerçekten kendi yemeğimi yapmayı çok seviyorum. Çünkü daha zevkle yiyorum. Bu kumpir de yani cidden hayatta en <laughs> sevdiğim şeylerden biri. O yüzden yapımı da çok basit. İçine direkt tereyağı, kaşar koyuyorum. Üzerine herhangi sevdiğiniz malzemeleri ya da istemezseniz hiçbir şey koymayabilirsiniz. Bildiğiniz direkt kumpir oluyor. Dışarıda yediklerimizden hatta belki de daha güzel oluyor. Çünkü biz yapmış oluyoruz. Sonra bunu zevkle yerken telefona bakıyorum. Ya bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum ama tek işi yapmayı sevmiyorum. Yani yemek yerken bir şeye bakmak zorunda hissediyorum kendimi. Aslında burada bence kötü bir şey. Yemeğin tadını yüzde yüz alamazsınız çünkü muhtemelen o zaman. Ama ne yazık ki bakıyorum. Yani bir de önemli bir şey de yapmıyorum. Burada yemin ederim adını Feriha koydum <laughs> izliyordum o sırada. Yani bunu aşmam lazım ama biraz zor. Ama evet, düştüm o çukura bu arada. Zamanda hiç izlemiyordum yayınlandığı zaman ama bu aralar deli gibi adını <laughs> Feriha koydum izliyorum. Sonrasında biraz bakım yapmaya karar veriyorum. Ben genelde geceleri yapıyorum çünkü işte böyle hani sabah daha böyle bebek gibi uyanmak daha hoşuma gidiyor. Burada podcast açıyorum psikolojiyle ilgili. Çünkü yine bir şey yaparken dinlemek, dediğim gibi iki işi aynı anda yapmak hoşuma gidiyor. Burada ojelerimi çıkarıp yenisini sürüyorum. Normalde böyle hafif manikürümsü şeyler de yapıyorum ama onları size ayrı videoda <laughs> gösteririm diye özellikle yapmadım. Şimdi sırada ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bir kısım var. Çünkü beni Instagram'dan takip edenler özellikle biliyordur eminim. Ben maskelere bayılıyorum. Şimdi de Foreo'nun U F O'sunu kullanıp bu şekilde maske uygulaması yapacağız.
Böyle normal kağıt maskeler ya da cilde sürülenler gibi değil. Şimdi bakın göreceksiniz. Bu arada biraz önce gördüğünüz gibi kendi diskini ürünün üzerine koydum ve sonrasında okuttum kodunu ki hani ona göre bir bakım yapsın. Benim bu kullandığım besleyici ve yatıştırıcı gece maskesi. Gece için olan, yatmadan önce genelde bunu yapmayı seviyorum. Burada gördüğünüz gibi de cildime yayıyorum. Bayağı farklı bir şey. Mesela kırmızı led ışık yayıyor. Bu da hani cildin kolajen üretimine katkıda bulunup daha genç görünüm sağlamasını sağlıyormuş. Ya da işte e, T-sonic titreşimler gönderiyor vesaire, ısınıyor. Farklı bir cihaz cidden. Ben de özellikle böyle yatmadan önce yapmayı çok seviyorum. Bu gece de uygulamak istedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi uyguladım. Sonrasında bu yaptığım ufak tembelliklerden sonra işte telefona bakma, bilgisayara bakma gibi artık biraz ders çalışma vakti geldi deyip kendime bir tane bitki çayı yapıyorum ve derse oturuyorum. Bu arada bitki çayları gerçekten çok güzel. Bildiğiniz hani doğal bitki. Yaz okuluna kaldım bu arada arkadaşlar. O yüzden benim yazın da derslerim olacak. Hatta yedi Temmuz'da başlayacak ve yanılmıyorsam yedi Eylül'e kadar devam edecek. O yüzden benim hala ders çalışmam lazım. Yani yazınki akşam rutinimde de ders var. Ama ne yazık ki demeyeceğim. Çünkü ben seviyorum ya ders çalışmayı. Vallahi seviyorum. Yalan değil. Sadece çok çalışmayı sevmiyorum ve istemediğim <laughs> konuya çalışmayı sevmiyorum. Ama burada da böyle kendime mum falan yakıyorum. Hep böyle kendime güzel bir ortam yaratmaya çalışıyorum ki çalışmaktan zevk alayım. Ve bence alıyorum da. En azından İngilizce çalışmayı seviyorum diyebilirim. Burada da ilacımı içiyorum bu arada. Roaccutane tedavisi görüyorum ve dünyanın en güzel ama en zor şeylerinden biri. Bunun hakkında video çekeceğim. O yüzden bundan da çok bahsetmiyorum. Ee, sabah akşam yirmi miligram, hani toplam kırk miligram olacak şekilde içiyorum. O yüzden burada da akşam ilacımı içiyorum. Sonrasında daha böyle artık yatmadan önce yaptığım bakım kategorisine girebilecek şeyler var ya da işte kişisel temizlik de diyebiliriz. Dişimi fırçalıyorum ve yine tabii ki <laughs> Spotify'dan şarkı açıp çok garip bir şekilde fırçalıyorum. Ama gerçekten her seferinde böyle yapıyorum çünkü öbür türlü sıkılıyorum. Bu da bu arada normalde geceleri cildimi temizlediğim şey ama maske yaptığım günler temizleme jeli kullanmıyorum. Yani böyle cildime bir sürü şeyi bir anda sürmek istemiyorum. Bir de birbirlerini de götürürler <laughs> gibi düşünüyorum. O yüzden bunu kullanmadım. E, Listerin kullanıyorum. Listerini her gün kullanmıyorum çünkü o da hep kullanırsam zararlı olabilir gibi düşünüyorum. Sonrasında saçıma bu şekilde sprey sıkıyorum. Çünkü duştan çıktıktan sonra eğer hiçbir şey çıkmazsam bazen sabah kalktığımda çok garip, hani kabarıp garip şekiller almış olabiliyor. Bu spreyi de çok seviyorum. Bitmek üzere, hatta bir tane daha alacağım. Gerçekten güzel bir sprey. Bunu sıkıyorum. Geldik cilde. Dediğim gibi maskeden sonra çok bir şey sürmeyi sevmiyorum ama nemlendirici sürüyorum. Çünkü Roaccutane yüzünden cildim çok kuruyor tabii ki. O yüzden yüzüme ve gözüme nemlendirici sürüyorum. Gözüme de her zaman sürmüyorum bu arada, şimdi yalan olmasın ama benim göz çevrem de çok kuruyor. Hatta gözüm de çok yaşarıyor. O yüzden böyle öyle olduğu günlerde gözüme de sürüyorum. Ve yine istisnasız her gece yaptığım bir şey dudağıma hametan sürmek. Çünkü çok güzel nemlendiriyor ve Roaccutane kullanıyorsanız eğer ya da Roaccutane kullanmanıza gerek yok. Dudaklarınız çok kuruyorsa kesinlikle gece bunu yatıp, ay pardon gece bunu sürüp öyle yatın.
<laughs> Gece bunu yatıp öyle sürün. Ay neyse çok cıvıdım. Bu da istisnasız yaptığım şeylerden biri. Burada Dalin sıkıyorum ama Dalin'i her zaman sıkmıyorum. Sadece bebek gibi kokmak <laughs> istediğimde sıkıyorum. Sonrasında gece yatmadan önce ben bir şeyler dinlemeye bayılıyorum ve genelde radyo tiyatrosu dinliyorum. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Burada da radyo tiyatrosu açıyorum ve timer kuruyorum. Gördüğünüz gibi atıyorum yirmi dakikada ortalama uyuyorsanız ki ben hep yani çoğunlukla yirmi dakika kuruyorum. yirmi dakikaya getirip e, timer'ın en altındaki kısımda çalmayı durdur diye bir kısım var. Ona tıkladığınızda ve sayacı başlattığınızda yirmi dakika sonra ne oynatıyorsanız oynatın o kapanıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Hani eminim çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben ilk öğrendiğimde çok hayatımı kolaylaştırmıştı. Bu da aklınızda bulunsun. Ve evet, videonun sonuna geldik. Videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.